Evet, Batı Torosların en yüksek ikinci dağı Uyluk Tepesi'ndeyiz. Rakım yüksekliği 3024 arkadaşlar. Birinci yüksek olan yer Kızlar Sisi. İkinci olan yerde Uyluk Tepesi olan Muğla ve Antalya il sınırında bulunan yerde. Biz bu yıl 9. düzenlediğimiz 30 Ağustos Zafer Bayramı için buraya geldik. Hepimiz çiftçiyiz. Yörük de var içimizde, çiftçilik yapan da var. Biz köy çocuğuyuz. Bizler motorlarımıza geldik. Enduro tutkusu içimizde yıllardır var. Her yılda bunu düzenlemekteyiz. Bu yıl her zamanki olduğu gibi önce saygı duruşu, arkasına İstiklal Marşı, Türkiye Cumhuriyeti'nde 30 Ağustos Zafer Bayramı olarak Türk bayrağını göklerde dalgalandırmaya yıllar boyunca her zaman devam etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, önce saygı duruşuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Çatma kurban olayım, cevherin kahramanı sana. Hakka tapan milletimiz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi biz buraya enduro tutkusu ve hem çiftçilik hem de enduro tutkusu olarak geldik. Arkadaşlarımız geldi. Köy insanlarından, mahalle insanlarından, Kaş'tan, Fethiye'den gelen insanlar vardı. Gerçekten güzel bir organizasyon.
Hamza Dal, Finikeliyim. Nasıl Kızlar Sisi bir hayalimse bu Akdağ Zirve de hayalimdi. Bugün bu hayalimi burada gerçekleştirmiş bulunmaktayım.
Ben İbrahim Caner, Çavdırköylüyüm. 65 yaşındayım. Buraya çıkmaktan gurur duydum.
Mehmet Manavgatlı Çavdırlıyım. Şaban Dede'ye teşvik ettik. Arkadaş olduk, yalnız bırakmadık.
Teşekkürler.
Turizmin başkenti Antalya Finike'deyim. Buraya Şaban Dede sayesinde ilk defa geldim. Çok güzel bir görsel şölen oldu bizim için. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Buyurun gelin. Cennet köşesi bir yer.
Muğla Fethiye, Osman Pallavuş, ziraat sektörüne uğraşıyorum. Buraya bayrak değiştirmek için geldik. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı burada kutladık. Çok güzel bir duygu, herkese tavsiye ederim.
Kumluca Antalya'dan Ümit Memiş. İlk defa geliyorum ve çok mutluyum.
Emekli deniz astsubayım. 30 Ağustos Zafer Bayramı öncesinde kutlamak maksadıyla böyle bir organizasyona dahil olduğumdan dolayı son derece mutluyum. İsmim Arif Tekin.
Çavdırlı İbrahim Bahar Aza. Yüksek tepelere bayrak dikmeyi çok severim.
Osman Ertaş, Çavdır Mahallesi'nden geldim. Ben de aynen.
Antalya Kaş, Erkan Uzun. 9.sunu düzenlediğimiz 30 Ağustos Zafer Bayramı için bu arkadaşlarla bu ortamı paylaşmaktan mutluluk duyuyorum.
Arkadaşlar ilk ben buraya 2008'de çıktım. Buraya çıkan arkadaşlar da ilk defa çıkanlara tavsiye ederim. Bağımlılık yapıyor. Önce zorlanıyoruz ama sonra bir yıl geçti mi herkes çıkmaya heves ediyor. Gelmenize tavsiye ederim.
Evet, Bünyamin arkadaşımız dediği gibi benim ikinci gelişim. İlk gelişimde çok korkmuştum. Sağ olsun Şaban abi getirdi bizi buraya. Şimdi akşam uyuyorum. Sabah ne zaman olacak da buraya gelecek de bu şenliği, bu macerayı yaşayacağız diye uyuyamadım. Sabah erkenden kalktık geldik. Teşekkür ediyorum Şaban abi bu tur için. Motor önemli değil. Buraya gelmek, bu anı yaşamak gerçekten çok güzel. Herkesi davet ederiz. İnşallah seneye buraya geleceğiz.
Benim adım Umutcan Manavgatlı. 16 yaşındayım. Mehmet Manavgatlı'nın oğluyum. Babam buraları bize çok anlatırdı. Biz de gezmek dolaşmak istedik. Geldik Şaban Dede vasıtasıyla. Buraları gezip görüyoruz. Çok güzel bu ortam. Çok mutluyuz.
Herkese selamlar.
Herkese selamlar.
Burası kimin yurdu?
Babamın, dedemin, atamın eski yurdu.